Kimse bu ülkede yeni bir devlet böyle bir anlayışın içerisine girmesin. Bu anlayışın içerisine girenler karşılarında bizi bulurlar. Bu milleti bulurlar. doksan beş yıl önce Sivas'ta söylediğimizi doksan beş yıl sonra bugün Sivas'ta bir kez daha tekrar ediyoruz. İçeriden ya da dışarıdan Türkiye üzerinde operasyon yapmak isteyenlere göğsümüzü siper eder, onlara hiç tereddüt etmeden gereken cevabı veririz. Ne düşmana ne de içerideki haine asla eyvallah etmez. Bu ülkenin istiklalinden, bu ülkenin hürriyetinden asla ve asla taviz vermeyiz. Hiç kimse her ne vasıtayla olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti'ni teslim alma, demokrasiyi, milli iradeyi teslim alma hevesine kapılmasın. Bu millet iradesine uzanan o çirkin, o kirli eller asla bu ülkede hedefine ulaşamayacaktır. Bu paralel yapının yapmadığı yok ki. Bunlar iş adamlarına da şantaj yaparlar. Bunlar akademisyenlere şantaj yaparlar. Bunlar emniyetteki güvenlik güçlerimize şantaj yaparlar. Aklınıza ne gelirse bunlar siyasetçilere şantaj yaparlar. Hepsine şantaj yaptılar, yapıyorlar. Şimdi ellerinden gelse bana da yapacaklar. Onun için böceği yerleştirdiler ama bir şey bulamadılar. Niye? Abdestinden şüphesi olmayanın namazından şüphesi olmaz. Ey paralel yapı ve bu yapının başındakiler, beddualar ediyorsunuz. Varın siz beddua edin. Biz bedduaya lanet diyoruz, dualara evet diyoruz. Çünkü bize gerek ülkemizde gerek bu toprakların dışında yapılan dualar elhamdülillah yeter de artar bile. O Myanmar'daki, o Somali'deki, o Bosna'daki, Filistin'deki, Gazze'deki, Libya'daki, Tunus'taki, Mısır'daki nice mazlum mağdur kardeşlerimizin duaları bize yeter. Suriye'de şehit olmakta olan yavrusunun başında olan annelerin duası bize yeter.
İstediğin kadar beddua et. İstediğin kadar beddua et. Yurtlarda, yurtlarda yavruları bedduaya kaldırıyorlar. Hale bakın ya. Bu ne zillettir. Bu nerelere düşüştür. Biz evvelallah siz bizim yanımızda, siz bizim arkamızda olduğunuz sürece yıkılmadık.
Bir dakika arkadaşlar.
Biz
İnanıyorum ki siz
Biz varsak
bizim gündemimizde
bizsiniz. Biz de siz.